Annesi annesi seslendi. Teresa, arka bahçenin kapısını kilitledin mi? Evet anne, kilitli dedi. Teresa oysa içeri gire, girerken kapıyı dikkatlice kapatmamıştı ve kapı kapı aralık aralık kalmıştı. Aynı akşam bir kurt aynı akşam bir kurt ormanda köye iniyordu. Bu iniyordu. Kurt, kurt bir koku kokuyu takip ediyordu ve doğruca kele Kellerlerin bahçesine girdi. Teresa keçinin korkuyla melediğini duydu ve söyleyerek aşağıda, aşağıya indi. Bir kurt diye bağırdı korkuyla. Kurt da aniden Teresa'yı görünce bahçe kapısından kaçıp gitti. Teresa hemen kurdun arkasında kapıyı kilitledi. Anne baksana ne kadar güzel bir kulübe.
Çok güzel anneciğim.
Sabah olduğunda Heidi ve büyük babası köyden gelen çan seslerini duydu. Neden çanlar çalıyor diye sordu. Heidi uyarı çalanlı çalıyor, bir şey olmuş olmalı. Yangın, kaza ya da başka bir şey. Eyvah, büyük anneye bir şey olmuş ol olmasın dedi Heidi korkuyla, ya da Peter E Peter E Ben gidip bakarım. Sen burada kal dedi. Büyük baba, ama yardımcı olabilirim. Büyük baba, hayır, tehlikeli olabilir. Joseph, sen de Heidi'nin yanında kal ve ikiniz uslu durun. Anne, gözlerimi kapatarak okudum.
<laughs>
Bak böyle okudum. İkiniz uslu durun.
Evet.
Köyde herkes meydanda toplanmışlardı. Ko- kaybolmuş kurtuluş. Ay, kurtuluş mu ya? Kaybolmuş kurutulmuş etlerde ve Keller'ın bahçesine giren kurttan söz ediyorlardı. Kurt olduğunu emin misin Teresa diye sordu Bay Trevor. Bayan Bay.
Bakayım.
Öğretmenin ismi neydi Heidi'deki?
Nerede yazıyor? Bay Trevor.
Ben burayı... Ha. Kurt olduğuna emin misin Teresa diye sordu Bay Trevor. Teresa başını salladı. Peki kapı kilitliyse ahıra nasıl girmiş olabilir diye sordu Hans.
Evet.
Bu kurdun yavrusu çok tatlı.
Evet anneciğim. Yavru kurt çok güzel bir hayvan.
Bilmiyorum dedi Bayan Keller. Teresa kapıyı kilitlemişti. O pis hayvan bir yolunu bulmuş olmalı.